Beşinci sorudayız. Bu açıklamaya göre aşağıdaki parçalardan hangisi tanrısal bakış açısına örnek olarak gösterilebilir? Tanrısal, ilahi bakış açısında anlatıcı olaylara ve kahramanlara hakimdir. Olayların nasıl gelişeceğini bilir ve görür. Olayları anlatırken kahramanların aklından geçenleri ve psikolojilerini yansıtır. Bu bakış açısında anlatıcı üçüncü kişidir. Hemen seçeneklere bakalım. Her şeyi oluruna bırakıyorum. Kendimi o şen sabaha bırakıp mesut insanlar içinde ben de kaygısız öne arkaya sallanıyorum. Bulutsuz, berrak gökyüzü içimi aydınlatıyor. Burada neyden bahsediyor? Bırakıyorum diyor değil mi? Yani birinci kişiden bahsediyor. Tepemizdeki çınarın yaprakları ılık bir rüzgarla tatlı tatlı hışırdıyordu. Bir kuş öttü ve sustu. Leylek başını yukarı kaldırmış bakıyordu. Biz de yukarı baktık. Burada da yine birinci kişi anlatımı var değil mi? Yürüdü. Tünel meydanına kadar Selma'ya ait hiçbir şey düşünmemek için koşuyordu. En büyük korkusu ona bu kararını değiştirebilecek bir tramvaya rastlamaktı. Fakat meydan boştu. Burada anlatıcı olayın içerisinde yer almıyor arkadaşlar. O yüzden üçüncü kişi anlatımı vardır. Yani ilahi bakış açısı bulunmaktadır. Bizi büyük beyaz bir odaya soktular. Gözlerim kırpışmaya başladı. Işık gözlerimi rahatsız ediyordu. Sonra bir masa ve masanın arkasında dört herif gördüm. Sivildiler. Ne diyor? Bizi bir odaya soktular diyor değil mi? Yani kendisinden bahsediyor. Işıklar diyor gözlerimi rahatsız ediyordu. Burada da yine birinci kişi anlatımı var. En alt kattaki sofada bahçe üstündeki büyük kapının iki kanadı da ardına kadar açıktı. Odalardan birinin kapısı da açıktı. Ferit oraya doğru yürüdü. Burada da yine birinci kişi anlatımı var. Cevabımız C seçeneğidir.